Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle Tavşanım şarkısını söyleyelim. Olur mu? Siz de benimle tekrar edebilirsiniz. Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım. Ayağında patikleri eskimiş, eskimiş. Tavşanım ağlar, tavşanım ağlar. Tavşan bana baksana, tiki tiki yapsana. Tilki amca geliyor, çabucak kaçsana. Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım. Ayağında patikleri eskimiş, eskimiş. Tavşanım ağlar, tavşanım ağlar. Tavşan bana baksana, tiki tiki yapsana. Tilki amca geliyor, çabucak kaçsana.